Gel.
Ergin, bana sözün var, bana laptop alacaksın.
Alacağım bir tane de fiyatlara bakalım önce de. Şuraya gel.
Aa Ergin bak, şu tam ideal bak.
Ben bunu istiyorum.
İyi mi işte, güzel mi?
Ya da bunu istiyorum.
İçine baksana, özelliklerine baksana bir.
Anne bunu istiyorum.
Sen anlarsın özelliklerinden. Nereye bak 20.
Ama sen benimkini. Anne bak bunu istiyorum. Bu daha güzel.
İşte buna bak, 26 bin lira, bu da Lenovo.
Çantaları da var.
Görüntüye bak gitti.
Ne kadar net değil mi?
Fiyatına bak. 121 bin lira.
Anne burada bir de
Peşin fiyatına mı 94'e veriyor?
Kartı özel 94 yazmış ki biliyor musun?
İkra bunu alalım mı aşkım?
baba çıkalım.
Evet.
Arkadaşlar az gelir misin? Ben bunu çok beğendim ama çok güzel. Aa, bu da
Berkant bundan çok ses çıkar.
tabii ki de.
Baksana. Evet. Ne kadarmış bu?
17.000. Bu da 7.000 lira.
17,5 diyelim. 17.400 lira. Bu da 8.000 lira. Berkant bir dur oğlum.
Burada bakıyor da yok herhalde burada.
24 bin liraya Grunion var istersen.
Oyun değil.
Abi aç.
Bu nasıl televizyon abi, güzel mi?
Güzel abi, Android, interneti, uydusu, wireless'ı, sesli komut her şeyi var.
Kaç ekran abi bu?
140 ekran.
24 lira.
Hangisini beğendin?
Bu da 24 lira bu Windows.
Şey işte Ergin Arçelik. Ergin.
Ben
Aslında Grundig Arçelik.
Abi kaç taş en son bu direkt o? Üçe bölüyor.
Aşkım almışken bunu al.
Oo, çok para. 75 bin lira.
Çok. Çok mu pahalı?
Çok para tabii. 75 nerede? 24 bin lira nerede? 25 bin lira nerede?
Ergin İkra ne almış? Hoş bulduk.
Ne varmış bunu?
Aşkım sen ne aldın? Ver bakayım onu bana. İkra bu ne? Sen ne yapacaksın bunu?
Bu öpücük atıyor.
Evet aşkım.
Anne bu öpücük atıyor.